Çok güzel bir gündü. Dışarıda harika hava aldım. Orman havası çok iyi geldi. Şimdi biraz gidip yemek pişireyim.
Oh, mis gibi, gerçekten hava çok güzel. Çok merak ediyorum, ne pişireceksin acaba? Her zaman çok lezzetli olur yemeklerin.
Ayakkabıları kapının önüne çıkartabilirim. Burası güvenli bir yer, hiçbir şey olmaz. Sihirli topuklu ayakkabılarım güvende. Cinderella'nın sihirli topuklu ayakkabılarını kuvvetli rüzgar kapının dışına atmıştı.
Ki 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 ko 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 gula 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 ko vak vak. Ki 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 ko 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 gula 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 ko vak vak.
Ha, bu da ne? Ne kadar güzel bir saray böyle. Prensesler yaşıyor olmalı burada. Ha? Bu da ne? Ayakkabı. Ne kadar güzel ayakkabılar bunlar, böyle sokakta bırakmışlar ya. Malefiz'e götürse bayılır bunlara ha. Dur bakayım. Tam ayağına uygun bir bakayım, numarası kaçmış. 36. Tam Malefiz'e göre. Gel bakayım, götüreyim ben bunları Malefiz'e. Bayılacak Malefiz bu ayakkabılara. Götüreyim bari. Ki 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 ko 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 gulu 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 ko vak vak. Bu arada Joker şarkısını seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda söyleyin bana, ona göre daha çok söyleyeyim ya da daha az söylerim he. Ki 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 ko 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 gulu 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 ko vak vak. İşte Malefiz'in evi de burada. Malefiz! Neredesin? Sana bir sürprizim var.
Buradayım Joker, ne yapıyorsun?
Dur bir dakika. Sürprizi arkama gizleyeyim de şaşırsın görünce. Malefiz, görüyorum ki ayakkabıların yok.
Ben böyle yalın ayak dolaşıyorum, özellikle de çimlerde.
İhtiyacın olabilecek bir sürpriz getirdim sana. Arkamda saklıyorum, merak ettin mi ne olduğunu?
Merak ettim doğrusu. Nedir acaba Joker?
Ta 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 tam. İşte kristal ayakkabılar. Al bakalım. Hemen deneyelim bakalım, beğenecek misin? Nasıl, beğendin mi Malefiz?
Bilmem ki, bir ayağa kalkayım. Dışarıda fırtına var gibi. Ne kadar şiddetli esiyor rüzgar.
Evet, bu mevsim böyle olur prenses. Dışarıda herhangi bir şeyin var mıydı? Böyle rüzgardan uçabilecek çamaşır filan.
Yok yok, dışarı çamaşır asmamıştım. Dışarıda uçabilecek sandalyelerimiz de yok. İçeri almıştık en son. Ama ayakkabılarımı dışarıda bırakmıştım. İçeri almamıştım. Belki tekrar dışarı çıkarız diye.
O kristal ayakkabılarını mı?
Evet, hemen gidip bakayım.
Bir bak tabii ki, rüzgar alıp götürmesin. Ben de gidip bir bakayım peşinden.
Aa, tam da buraya bırakmıştım sihirli topuklu ayakkabılarımı. Nereye gitmiş olabilir ki? Şuralara da bakayım. Arka bahçeye bakayım. Etrafa bakayım iyice. Yok yok yok. Hiçbir yerde yok sihirli topuklu ayakkabılarım. Ben ne yapacağım şimdi prens?
Canını sıkma diyeceğim ama çok özel ayakkabılardı onlar. Ben sana dedim, rüzgar alır götürür dedim. Şimdi rüzgarın getirmesini bekleyeceğiz ya da yola çıkıp arayacağız. Belki de iyi niyetli birileri bulup getirir sana ayakkabılarını. Hem senden başkasına zaten olmuyor o ayakkabılar.
Evet, onlar olmadan ben tekrar bir kül kedisine dönüşebilirim.
Kül kedisi ya da Sindirella hiç fark etmez. Sen sensin.
Ne yapsam ki? Komşu mahallelere mi baksam acaba? Oralara kadar uçmuş olabilir mi ki?
Bence birazcık sabırlı ol. Birazcık bekleyelim.
Böyle bir şarkı vardı, hatırlıyor musun?
Nasıl bir şarkı prenses hatırlayamadım.
Şimdi o şarkıyı direkt söylemeyeceğim ama tam da bizim olayımıza uyarlayıp öyle söyleyeceğim. Rüzgar aldı götürdü, satamadan getirdi. Rüzgar aldı götürdü, satamadan getirdi. Umarım öyle olur. Ah, büyük geldi gibi.
Oo, 36 numara değil miydi senin ayağın? Niye büyük geldi ki bunlar?
Baksana hemen çıkıyor ayağımdan. Bu olsa olsa 39 numara olur.
Ama 36 yazıyor altında, nasıl olur ki?
Joker, bence bu camdan ayakkabılar çok özel olmalı.
Nasıl özel?
Bir prensese ait gibi görünüyor. Sen nereden aldın bunları?
Çok şahane bir şato saray gibi bir şey vardı. Onun önündeydi ama sokakta duruyordu.
Ne yani, izinsiz mi aldın?
Ya buldum, yolda buldum diyorum Malefiz.
Buldun mu? Böyle bir şey sokakta ne arar Joker?
Ben onu bilemem. Yolda buldum, inan bana.
Hemen şimdi beni götürüyorsun nereden aldıysan. Nereden bulduysan diyeyim.
Tamam, o zaman şu tarafta.
Düş önüme Joker, hadi bakalım.
Tamam, hadi gel.
Ki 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 ko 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 gulu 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 ku vak vak.
Çok da güzelmiş bu ayakkabılar ya. Ne kadar da güzel görünüyor. Cam gibiler. Keşke benim de olsaydı böyle ayakkabılarım. Neyse, şimdi onları ait olduğu yere bırakmalıyız.
Ki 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 ko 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 gulu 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 ku vak vak.
Bak prenses, birileri geliyor.
Ki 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 ko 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 gulu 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 ku vak vak.
Joker, sihirli topuklu ayakkabılarımı sen mi aldın?
Sence ben mi aldım?
Evet, sen almışsın.
Gözlerime inanamıyorum.
Johnny Johnny, eating sugar, telling lies, open your mouth.
Yes papa. No papa. No papa. Ha ha ha.
E peki diğer eşi nerede sihirli topuklu ayakkabımın? O da bende tatlı prenses. İşte burada. İyi de bunlar size kadar nasıl geldi? Sizin eviniz çok uzak. Rüzgar getirmiş olamaz.
Ben bunları yolda bulmuştum. Malefiz'e götüreyim dedim. 36 numaraydı. Onun ayağı da 36, bu da 36 ama olmadı ayağına. Aa, gördün mü bak prens bayıldı duyunca o hikayeyi.
Niye bayıldı ki şimdi?
Yani bu 36 numara niye olmadı falan filan derken ben de yoldan alıp götürdüm dediğimde bayıldı ya, şunu bir ayıltalım. Su filan getirin. Kolonya, limon bir şey getirin. Düştü kaldı orada.
Aslında tam olarak bayılmadım. Ben neredeyse gülmekten yerlere yatacaktım. Hiç Cinderella'nın kül kedisinin ayakkabısı başkasına olur mu Joker? Hiç duymadın mı sen bu masalı? Sadece ve sadece Cinderella'ya, yani kül kedisine olur o ayakkabılar.
Ya bilmiyordum. Nereden bileyim ben? Aynı numara aynı numara olmaz mı ya? Kocaman geldi. Giyemedi benim malefiz bu ayakkabıları.
Joker, şu konuda bir anlaşalım. Ayaklarıma olsa bile geri getirirdim çünkü bana ait ayakkabılar değil bunlar. Al tatlım sen ayakkabılarını. En çok sana yakışıyor. Çok teşekkür ederim Malefiz. Çok iyi bir perisin. İşte giydim. Tekrar kavuştum sihirli topuklu ayakkabılarıma. Malefiz, sen topuklu ayakkabı sever misin? Aslında genellikle bot giymeyi tercih ederim. Tabii o da topuklu. Elimde tam sana göre topuklu bir bot var. Vermemi ister misin? Ah, çok naziksin tatlım. Olabilir aslında. Dur hemen bekle, geliyorum.
Ne kadar da yakıştı kül kedisine o ayakkabılar. Ne demişler? At binenin kılıç kuşananın.
Çok iyi bir prenses Cinderella. İşte geldim. Siyah botların geldi. Siyah rengi seviyorsun anladığım kadarıyla. Oo, çok severim siyah rengi. Al bakalım, güle güle giy. Hiç giymedim ben bu botları, tertemiz. Tamam canım, teşekkür ederim.
Tam ayağıma göre oldu. Gerçekten çok beğendim bu botları.
Botları beğenmene çok sevindim Malefiz. Keşke ben sana böyle güzel botlar seçip getirebilsem. Ama biz erkekler ne anlarız ki giyimden? Baksana tek tip giyiniyorum, mosmorum.
İlahi Joker, çok komiksin, güldürdün beni. Cinderella'nın sihirli topuklu ayakkabısı hikayemizi beğendiniz mi çocuklar? Peki en komik bulduğunuz sahne hangisiydi? Cevapları yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.